Şöyle şimdi Vaillant'ta işte F75 verdiğinde cihazımız pompası dönmüyor. Evet, hemen şuradan pompaya geliyorum.
Kullanılmayınca.
Tabii uzun süre hareketsiz kaldığı için cihaz kireçleme yapıyor. Pompası sıkıştırıyor.
Evet.
Ona uygun bir hemen anahtar alayım ben. Hemen bir düz tornavida yardımıyla burayı açıyorum.
Hı.
Şimdi şu pompa hareket etmediği için içinde mil var.
Hmm. Evet.
Bu mil hareket etmediği için cihaz F75'e geçiyor.
Evet.
Hemen ben buradan tekrar bir reset atıyorum cihaza. Reset attığımda tekrar bir pompaya en azından kartta hareket versin diye bu işlemi yapıyorum. Hemen şimdi şuradan bunun içinde bir çentik var. Ona gidip böyle bastırıp zorla döndürdüğümde zaten bu şekilde pompa çalışmaya başlıyor.
Hı, çalışmıyor. Çok süper. İyi ki çağırmışız yani.
F75 arızasını bu şekilde aynen çözebiliriz. Hemen burayı geri kapatalım. Yani bunun olmaması için ne yapılabilir? Dediğiniz gibi zaman zaman geldiğinizde açarsanız eğer, evet, aynen o şekilde.
Her geldiğimde kışın ben çalıştırayım. Evet. Ha, elektrik faturası verdim.
Kaloriferi ekrandan buradan off'tan kapatırsanız, off'tan kapattığınız müddetçe bu günde bir defa 24 saatte bir 23 saatte bir kendi devir daim yapar. O zaman da arızaya geçmez.
Hı hı.
Hemen bunu açtığımız tarzda geri kapatalım. Videoyu da ben burada sonlandırayım.